Valla çok mutluyum. İrem uzun süredir arkadaşız. Bu mutlu gününde onun yanında olmak çok çok güzel bir duygu. Sizden az önce internette gördüm. Çok çok güzel bir gelin olmuş. İnanılmaz beğendim ve onu görünce heyecanlandım.
Siz de çok şık olmuşsunuz aslında. Nasıl hazırlandınız?
Çok teşekkür ederim.
Onu soralım hemen.
Çok sağ olun. Çalıştığım Büşra diye styling var. Onunla birlikte hazırlandık. Aslında çok da bir şey yapmak istemedik ama tabii ki arkadaşımızın bir özel gününde özel ve güzel görünmek istedik. <laughs>
Takılar artık çiçeğe mi döndü efendim? Onu soralım. Çiçekle geldiniz ama.
Belki hediyem de vardır ama o gözükmüyordur, öyle diyeyim.
<laughs>
Şu küçük çantamda belki. <laughs>
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Hı hı.
Koşturmaca. Valla yeni sezon, yani yeni sezon başladı ama eski dizilerle başladı.
Evet.
Devam etti diyelim daha doğrusu. Yeni işler var, yeni güzel projeler var. Biz de görüşüyoruz. İnşallah en kısa zamanda kışa doğru ekranlara döneceğiz, ekranlara döneceğiz.
Peki üşütmeyelim biz de sizi efendim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Çok sağ ol. Sen?
Nasıl sürdü acaba? Hayırdır geç kaldınız?
4 dakika.
Yok, başka işlerimiz de var.
Kıymetli konuklar, çiftimizi bugün buraya birbirine
4. Benim 4.
Başka işlerimiz de vardı.
olan sevgileri getirdi.
O yüzden birazcık böyle.
Bir de şurada oturuyoruz.
Bundan sonraki hayatlarında
Şu an karı koca
Bu
da birbirine olan
ilan ettiler mi?
kadar yakın ettiler, evet maalesef geç kaldınız.
sevgileri saygıyla birlikte devam etsin.
Mutlu olacaklar.
Huzurlu, sağlıklı, uzun ve mutlu bir ömür sürsünler.
Neler söyleyeceksiniz peki bugünle ilgili?
Vallahi benim aslında Ural'ın abisi.
Aile cüzdanını da izniniz olursa gelin hanıma takdim etmek istiyorum.
Uraz benim sınıf arkadaşım.
Tebrik ederim.
Kardeş onlar. Onlar da yaklaşık 7 senedir falan arkadaşız. İrem'i zaten oyunculukla birlikte tanıyoruz.
Evet.
Çok önceden de tanıyoruz.
Çok tatlı bir çiftler ya.
Çok güzel.
Biz de yani ilişkilerinin başından beri böyle tanıklık ediyoruz. Ben çok mutlu olacaklarına inanıyorum.
Geldim geldim.
Evlilikle ilgili bir tavsiye verecek olsanız peki ne verir miydiniz böyle bir şey?
Çok güzel. Bizim ne haddimize.
<laughs> Öyle diyorsun.
Arkadaş olmak, saygı çok önemli. Gerisi geliyor zaten.
En önemli şey.
Ağızda tat bırakıyorum.
<laughs>
Buyurun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Peki o zaman teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın.
Biraz şöyle mi kaysak ya? Çok ses geliyor ya. Şu avar topu.
Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar diyelim öncelikle Deniz Hanım. Çok özel bir davetteyiz bugün. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Mutluluklar diliyorum çiftimize. Ben tabii kız tarafıyım. Birazdan da oynamaya geçeceğim. <laughs> İçim kıpır kıpır. Severiz düğünleri. Geldik.
Hazırlığınızı da sosyal medyada gördük aslında. Gelmeden önce de bir fotoğraf paylaştınız.
Evet, kendi halimde.
Çağlar Bey de yorumu geç kalmadı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kalpazan'a gelelim hemen. Neler söyleyeceksiniz Kalpazan'la ilgili? İlk bölüm yayınlandı.
Valla tam da şu an yeni bölümümüz var. O kadar seviyorum ki İrem'i.
Evet.
Düşünün yani onun yanına geldim. Ama siz lütfen Kalpazan'ı izleyin Show TV'de. Teşekkürler. <laughs>
Geri dönüşleri nasıl Oldu peki Kalpazan'ın?
İyi, çok şükür. İlk bölümümüz biraz daha tabii daha karakter tanıtımlarına yönelik olduğu için asıl ikinci bölüm, üçüncü bölüm böyle devam ede ede açıla açıla gidecek. Çok keyifli. Daha yeni gelmeden 5. bölümü okudum. Muazzam bir 5. bölüm var. Çok heyecanlı. Güzel gidiyor.
Ekip uyumu da çok güzel aslında. Çağlar Bey'le de başlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Artık zaten onu artık bir şey söylemeyeyim ya. Üçüncü yani. <laughs> İyi, güzel, keyifli. Zaten güzel bir uyumumuz var. Hemşoyuz aynı zamanda. İkimiz de İzmir Karşıyaka'lıyız zaten. Güzel bir üçüncü partnerliğimiz başladı. İnşallah uzun süre devam eder.
Efendim hemen şunu da soralım. Hazır şarkıcılık yönünüz varken bugün dostlarınıza özel bir şarkı da söyleyecek misiniz diyelim.
Yok, o kadar değil. Barış'ı getirseydim ona hemen bir iki bir şey söyle derdi. <laughs> Gelemedi.
Sahnelere hazır mıyız Deniz Hanım?
Sahnelere hazırız inşallah Anıl Beyciğim. Şarkımız da çıkmak üzere artık. Kasım'ın ilk haftası Hastayım Sana yayınlanacak inşallah. Klibimiz geldi. Çok tatlı bir klip olmuş. Bakalım, umarım beğenirsiniz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben bir <laughs> halaya gidip geliyorum.
Baba adınız?
Metin.
Doğum yeriniz?
Almanya.
Gelin hanıma güçlü bir moral alkışı rica ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi damat beyi tanıyalım. Damat bey, adınız, soyadınız?
Ural Kaspar.
Anne adınız?
Banu.
Baba adınız?
Gülmek.
Doğum yeriniz?
İstanbul.
Damat bey'e de güçlü bir moral alkışı rica ediyorum. Teşekkür ederim. Sahneye davet ederken isimleri zikretmiştim. Ben tekrar takdim etmek isterim. Sayın Edra Özel, hoş geldiniz. Ve Sayın Mehmet Servan Cantürk, siz de hoş geldiniz. İrem Hanım, şimdi zor olan soruya geldik. Hazır mısınız? Hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Sayın Ural Kaspar Beyefendi'yi bir ömür boyu eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Ural Bey, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Sayın İrem Helvacıoğlu hanımefendiyi bir ömür boyu eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, çiftimizin beyanını duydunuz. Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Ederiz, mutluluklar diliyorum.
Güçlü alkışlarla imzalarımızı alıyoruz.
Asırlar bardağa, her yerde izin kaldı karşı sahilde. Masamda uzandım suyla ekmekte.
Kıymetli konuklar, atılan imzalar ve verilen sözlerden sonra birbirine çok yakışmış olan bu güzel çifti bir ömür boyu mutlu olmaları dileğiyle karı koca ilan ediyorum. Kıymetli konuklar, çiftimizi uzun ve mutlu bir ömür sürsünler. Aile cüzdanını da izniniz olursa gelin hanıma takdim etmek istiyorum. Tebrik ederim.
Koşmadım ki, hak edeni görür Allah. Mutluluk yakın, yarından yakın.
Yarın bir sonraki gün haberleşiriz. Tamam.
Peşinden az koşmadım ki.
Evet, buyurun.
Evet, yılın merakla beklediği düğün gerçekleşti diyelim. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım. Öncelikle sizden.
Vallahi uzun süredir bir şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Çok yakınlarımızla birlikte bu mutlu günümüzü beraber paylaşmak istedik. Tabii heyecanlıyız. Yani son ana kadar aslında o kadar heyecanlanmadım da şu an artık <laughs> heyecan bastı. Üstüme kıyafeti, gelinliği giyince, Ural'ı böyle görünce.
Stres var mı onu soralım peki.
O da var, heyecan da var. Ya bütün duygular aynı anda aslında.
Biz de damat bey'le alalım. Efendim stres var mı? Öncelikle oradan başlayalım.
Yani biraz.
Biraz. Heyecan var mı?
Yok.
Ne? Nasıl yok?
Şu an her şey hazırlandı. Heyecan bitti mi? Var mıydı? Sonradan mı bitti yoksa hiç mi heyecan yaşanmadı diyelim?
Yani tabii ki bir heyecan yaşandı ama şu an gayet iyiyiz.
Peki o zaman yılların yani bütün magazin camiasının beklemiş olduğu bir düğün birazdan da işte gerçekleşmiş olacak diyelim. Söz sizde, neler hissediyorsunuz? Duygularınızı alalım.
Mutluyuz.
Mutlu musunuz?
Ekstra bir durum yok.
Ve sonra o zaman evlilik teklifi nasıl geldi? Birazcık geçmişe götürelim sizi.
Yani zaten aramızda konuşuyorduk. Öyle ekstra bir durum olmadı yani.
Öyle bir zaten hani bizde şey geleneksel bir teklif hani Ural'dan ya da benden <laughs> gitti geldi. <laughs> Öyle bir teklif değil de hani aramızda zaten konuştuğumuz bir konuydu. Öyle karar verdik.
Bugün de beyazlar içerisinde görüyoruz. Hem gelin ve damadı. Nasıl bir tercih oldu? Stilistler mi karar verdi? Nasıl bir şey oldu? Çok güzel görünüyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi Tuana beni harika bir şekilde hazırladı. Ben birazcık geleneksel bir gelinliğin dışında bir şey istedim. Ural da öyle. Yani ikimiz de aslında biraz daha tarzımıza kaçarak gelinlik ve damatlıklarımızı seçtik. Değil mi aşkım?
Gayet de tatlı olmuş. Balayı planları var mı?
Çok teşekkür ederiz.
Onları soralım o zaman.
Normalde aslında kısıtlı bir zamanımız olacaktı. O yüzden onu böyle daha Türkiye içinde bir şey yapmayı planlamıştık. Ama şimdi daha uzun bir zamanımız olacağı için daha düşünerek hareket etmeye karar verdik. O yüzden tam anlamıyla bir şu anda net bir kararımız yok.
Nikah şahitlerini merak ediyoruz şimdi. İzleyeceğiz çünkü.
Nikah şahitlerimiz yakın arkadaşlarımız, öyle <laughs> dostlarımız.
Yakın arkadaşlarımız, dostlarım, ortağım aynı şekilde.
Yani ünlü isimler olacak mı peki? Nikah şahidi olarak?
Yok.
Ha, yok, anladım.
<laughs> Yok, olmayacak.
Son olarak cümleleri kapatmadan önce şeye dönmek istiyoruz. Şimdi evlilik teklifi gelmeden bir evlilik sürekli soracaklar, bir tartışma konusu olacak. Siz memnun olduğunuzu biliyoruz ama nasıl gerçekleşti birazcık daha açabilir miyiz o kısmı?
Karşılıklı <laughs> aslında istişare ettik.
Aha.
Benden bir gelmişti. Ondan da sonra bir geldi. Öyle sonra <laughs>
Bugün buradayız. İlk sizden mi geldi teklif?
evet, benden geldi. <laughs>
Artık şey oldu yani ne zaman evleniyoruz? Yani uzun süredir devam eden bir birliktelik çünkü.
Ya aslında tam olarak öyle olmadı. Yani zaten ilişkimizin başından itibaren aslında bir ciddi düşündüğümüz bir ilişkiydi. Öyle lay lay lom bir ilişki yaşamadığımız için hep aslında hani hayatlarımızı birleştirecek bir konuşma vardı aramızda. O yüzden aslında tam bir net bir evlilik teklifi olmadığını söyledim. Tabii ki aramızda hep bu konuşulduğu için o yüzden net bir şey hiçbir zaman olmadı. Sağ ol, beni yalnız bıraktığın için teşekkürler.
<laughs> Çok güzel bir öpücük o zaman röportajımızı bitirelim.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
mutluluklar bir ömür boyu dileyelim.
Son
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
detayları alalım. Onur çık oradan. Son detayı alalım. Rahat rahat detayları. Geri gel. Hayır.